Biz sadece...
Biz cidden harikayız.
Elime konuş.
Bir tavuk ve sakatat, bir sağında bacak spesiyali ve siz çocuklar sıradan pankek mi istemiştiniz?
Evet.
Sıradan yaban mersiniyle.
Evet.
Baş ağrısına sizin için fazladan bir şey attırdım.
Aa, Vücut şurubu uzatabilir misin?
Aa, tabii ki. İyi bir el ol ve aa, bunu Cene elden ver.
Cici el.
Oo!
Oho! Hmm. Garson! Çorbamda bir el var.
Şşt, sessiz ol yoksa herkes bir tane isteyecek.
Ah tamam. Ih, çorbamı nasıl berbat edersin? Sana biraz sofra adabı öğreteyim. Ah, nasıl söyleniyordu? Ah, evet, Devonoso! Ah dur, yanlış sihir. Tiki, sihir kitabı. Aa evet, Nesneyus yok ediyoruz. Ah işte bu, işte bu rezil uzuvla işimiz bitti artık. Hey, o nereye gitti?
Bana yardım eli gerekiyor.
Aa, aa,
Ha? <laughs> Klasik bir eşek şakası. Bu iyiydi deyin.
Ama ben ben yap...
Pekala, kim bu akıllı?
El, bugün sana ne oldu böyle? Aa, aa, kötü el, kötü el. Ah,
Geri gel.
Yakaladım, yakaladım.
aa.
Bunlar hayli güçlü parmaklar.
Yemek saatinde şaklabanlığa izin veremem asker. Ah, bu yemekhaneyi düzene sokma vakti geldi.
Ah, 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 asker yaralandı. Asker yaralandı. Tüm birimler geri çekilsin. Ah.
Baş ağrısı, bir kaçak var.
Aha, teşekkür ederim.
Doktor Nut, sen ne yaptın?
Ben mi? Neden her zaman benim hatam oluyor?
Çünkü Widget'ın eline sihir yaptın ve o şimdi huysuz ve kendi canı var.
Ha, o mu? Ha, belki ben kazayla biraz yaramaz hale getirmiş olabilirim. Ha, bakın orada ne var?
En kötü cadı doktoru. Widget, elini kontrol altına almanın bir yolunu bulmalıyız. O tamamen kötü.
Tamam, tamam. Ah, elim orada biraz çılgınca davrandı ama onu geri getireceğim ve her şeyin iyi olacağına eminim. Ah, evet.
Tamam, herkes hazır mı?
O, o nereye gitti?
Merak etme Bay Fluffles. Tikilerim sana bir gece lambası ve bir bardak... Aa! Sen buraya nasıl girdin? Ve kediyi nereden buldun? Ha, ben hep kötü bir kedi istemişimdir. Oo. Onlar benim sihirli eşyalarım mı? Oh, anlıyorum. Sizin nankörler. Oh, yani... Hmm. Oh, ihanet edeceğim. <laughs> Oh, bunu beklemiyordun öyle değil mi? Çünkü gözlerin yok. Seni parmak surat. <laughs> Ellerus yok ediyoruz. Oh, parmaklarım. Ah, tamam. Hay aksi. <laughs> Oh. <laughs> Tut beni Snuffles.
Sen iyi misin doktor?
Volkaninim, tikilerim, sihirli asam. Hepsi, hepsi senin sinir bozucu sersem eli tarafından benden alındı. Bunların hepsi senin hatan. <laughs>
Widget'ın eli Nut'ın kaynaklarına sahip olursa tüm adayı ele geçirecek gücü var demektir.
Aa, lütfen siz tüm adayı ele geçirmek kolay mı sandınız?
Burada hepiniz demokratik olmayan el cumhuriyetinde güvenli ellerdesiniz. Denizden gelen otokrasi.
Adayı kurtarmak için tek şansımız o parmakları şok faktörüyle şaşırtmak.
O uyuz küçük el geldiğimizi asla göremeyecek. <laughs> Aa, geldiğimizi tamamen gördü.
Aa, şimdi ne yapacağız?
Elle konuş Jen. Hayır, ya cidden. Yani onunla konuşmayı denesek.
Konuşmak mı? Bu bir savaş!
Kedi, her şeyi güçle çözemezsin.
Hayır, kedi haklı. Bütün bu durum elden çıktı. Ve şimdi onun aa, elini zorlamalıyız. Her neyse, bu benim uzvum, ben çözerim. Hı, hı. Pekala el, bunu eski usulde çözelim. Parmak güreşi hadi. Bir, iki, üç, dört. Parmak güreşine gel. Beş, altı, yedi, sekiz kazanan adanın kaderini belirler. Ah, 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 aha, hayır, ah, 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 ah. Hadi dinle. Bak sana sürekli kötü şeyler yaptırdığım için çok üzgünüm. Mac'in yiyeceklerini almak, seni sık sık yıkamamak ya da Mehmet'i sevmek gibi şey, sana yaptığın işte bir kontrolün yokmuş gibi hissettirdiysem özür dilerim. Ama a, a, geçirdiğimiz güzel zamanları bir düşün. Hmm. Üzgünüm ama bu şekilde olmak zorunda.
Aha! Açıl susam açıl! <laughs> Oh! Oh!
En kötü cadı doktoru.
Ah, Nat, acele edip elimdeki sihri kaldırabilir misin lütfen?
Rahatla kırık sörf tahtası ve doktoru iş başında izle. Hı? Ah! İşte bu. Hendo Onsoleto!
Elim, benim elimi yok ettin.
Şey, bu kesin sonuçları olan bir bilim değil. Kimse bana adayı kötü bir uzuvdan kurtardığım için teşekkür etmeyecekse sizden ayrılmanızı istemek zorundayım.
Aa, önce bizi serbest bırakabilir misin?
Ah, her şeyi kendim mi yapmak zorundayım? Açıl susam açıl.
Hayır bekle.
Hey Widget, elin için gerçekten çok üzgünüz.
Aa, onu merak etmeyin. Oo. <laughs> Çak bakalım.
Iy.